Herkese merhaba, ben Lale, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tiramisu tarifi vereceğim sizlere. Orjinal tiramisu yapacağız. Niye orijinal diyorum? Çünkü bunu İtalya'da uzun süre yaşamış bir arkadaşımdan aldım bu tarifi. Orada çevresinde gördüğü en sık yapılan tiramisu tarifi buymuş. Onun yalancısıyım. Hemen ben malzemeleri saymak istiyorum. Şöyle bir paket kedi dili bisküvim var. Tepsinizin büyüklüğüne göre biraz, yani küçüklüğüne göre artabilir. 3 tane yumurta sarısı, yarım su bardağı şeker, 4'te 1 su bardağı süt, yani 50 mililitre kadar oluyor. Bir paket krema, 250 gram mascarpone peyniri, bolca kakao, 2-3 yemek kaşığı kadar kakao süslemek için kullanacağız. Burada da ben espresso hazırladım. Espressoyu ne de kullanacağım? Bu bisküvileri ıslatmak için kullanacağım, kedi dili bisküvilerini. Eğer yoksa normal bir bardak sıcak suyun içinde bir yemek kaşığı granül kahveyi eritebilirsiniz. Kahve miktarını tabii ki arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Böyle çok acı bir tat sevmiyorsanız, kahve sevmiyorsanız azaltabilirsiniz bu miktarı. Nescafe olur, farklı bir marka olur, fark etmez. Ben ikinci defa videoya başlıyorum. Her şeyi ikinci defa yapıyorum. Çünkü biraz önce bu yumurtaları pişirme aşamasında cam kase çatladı. Dedim ki durmak yok, bu video bugün çekilecek. Şimdi hemen ben yumurtalarla başlayacağım. Bu arada orijinal tariften ufak bir değişiklik yaptım. O da şu. Süt yerine o tarifte aynı oranda 50 mililitre kadar kahve likörü vardı. Bu yumurtaları açmak için de kullanılacak aslında biraz. Ben kahve likörü yerine süt kullandım. Kahve likörü de kullanabilirsiniz. Zaten kahve sevenlerin eminim çok sevdiği bir tariftir. Çok sevdiği bir tatlıdır tiramisu. Şimdi ben neyle başlayacağım? Yumurtalarla başlayacağım. Yumurta, şeker ve sütü benmari usulü dediğimiz şekilde ocakta böyle bir bolca karıştıracağız. Yani yumurtalar aslında çiğ kalmayacak. Onun için 3 tane yumurta sarısını, bir bardak şekeri, pardon yarım bardak şekeri ve 50 mililitre 4'te 1 su bardağı sütü ekliyorum. Onlar ocağa gitmeden önce iyice bir çırpacağım. Yumurtam, sütüm, şekerim böyle köpük köpük oldu. Bu altına koyacağım tencereye su ekliyorum. Sıcak su ekliyorum. Dikkat etmeniz gereken tek şey bu üstteki kasenin suya temas etmemesi. O yüzden şöyle dibine 2-3 parmak kadar su koyuyorum. Üstteki çırpma kabımı yerleştiriyorum ve ocakta devam edeceğim. Burada ısıya dayanıklı bir cam kullanabilirsiniz diyeceğim. Benimki de ısıya dayanıklıydı. Yine de ona rağmen biraz önce paramparça oldu. Şimdi ocakta devam edeceğim ve orta ateşte bol bol çırpacağım.
Böyle çırparken birazdan yumurtalar böyle bir ağırlaşacak. Yani kıvamı koyulaşacak. Yine çırpmaya devam edin. Sakın bırakmayın. Sonra rengi bir açılmaya başlayacak. O zaman olmaya yaklaşmış demektir. Burada yaklaşık böyle su kaynadıktan sonra bir 6-7 dakika kadar çırpmak anlamına geliyor. Yumurtalarımı ocaktan aldım. Bolca hızlı hızlı çırptım. Kolum ağrıdı hatta. Böyle iyice bir soğuması gerekiyor bunu. Soğurken de arada çırpmaya dikkat edin. Şimdi ben bunu kenara alıyorum. Yumurtalarımı biraz bekletiyorum. Arada çırpıyorum. Onlar orada soğuyacak. Ben bu aşamada diğer peynirim ve kremamı çırpmaya başlayacağım. Buradan çırpmak için bir kase alıyorum. Bu arada peyniri ve kremayı çırparken şöyle bir çimdik şeker, çok az ve yine bir çimdik de çok az tuz ekliyorum. Mascarpone peyniri yerine labne de kullanabilirsiniz bu arada. Eğer mascarponeyi kolay bulamazsanız. Kremalarım hazır. Onları birleştireceğim ama birleştirmeden bu yumurtalı karışımın birazcık daha soğumasını istiyorum. İsterseniz bu arada buz dolu ya da soğuk su dolu bir kabın içerisinde oturtabilirsiniz hızlı soğuması için. Onu şöyle kenara aldım. Onlar, yani yumurtalı karışımım soğurken ben bisküvilerime geçeceğim. Şöyle kenarda tutuyorum. Bisküvilerimin en azından tepsimin ilk tabanını hazırlayayım. Ben bu tarif için çok büyük olmayan şöyle bir kare borcam kullanıyorum. Buna çünkü ideal oluyor. İki kat için ideal oluyor. Bisküvilerimi ıslatmak için de şöyle bir geniş tabak aldım. Kahvemi koyuyorum. Zaten kedi dili şöyle bir kere batırıp çıkarmanız yeterli. İlk katım tamam. Bisküvilerimi espressoya böyle bir batırdım, çıkarttım. Ondan sonra tepsimin tabanına dizdim. İsterseniz kahvenizi şekerli de yapabilirsiniz ama zaten kedi dili böyle şekerli olduğu için ben tercih etmiyorum. Sade daha güzel oluyor. Şimdi artık bunları birleştirebilirim. Kremalarımı birleştirebilirim. Bu peynirli karışımımı yavaş yavaş ekleyip karıştıracağım. Yumurta sarılı olan karışımımı.
Kremam hazır. Artık kremamı birinci kat bisküvilerin üzerine yayabilirim. Şuradan bir kepçe alacağım. Ve yarısını şöyle bisküvilerin üzerine gezdiriyorum. İkinci katıma geçiyorum şimdi. Kalan bisküvilerimi alacağım. Onları da aynı şekilde kahveme bulayıp güzelce dizeceğim. Her yerini kapattım. Tiramisu'm hazır. Şimdi üzerine bolca kakao gezdireceğim. Aslında bu kakao gezdirme işlemini bu aşamada yapmanızı önermiyorum. Çünkü şimdi tiramisu buzdolabına girecek en az 2-3 saat, hatta bir gece beklerse daha da güzel olacaktır. Beklemesi gerekiyor ki o krema kıvamını bulsun. Kakaoyu da en son dolaptan çıkarttığınızda, hatta servis yaparken serpmenizi öneriyorum. Çünkü kakao üstünde biraz nemleniyor, hoş bir görüntü olmuyor. Ama ben yine de birazcık serpeceğim. Tiramisu'm hazır. Şimdi dolaba gidecek. O yüzden hemen kesemiyorum. Son halini gösteremiyorum. Ama dolaptan sonra mutlaka yine fotoğraflarını, kısa videolarını çekeceğim. Çok kolay bir tarif. Kısa sürede hazırlayabileceğiniz bir tarif. Malzemeleri zor bulunan bir tarif de değil ama çok lezzetli bir tarif. Orijinaline yakın bir tarif öğrendiğim kadarıyla. Umarım beğenirsiniz, denersiniz. Eğer denerseniz Lale Çorumlu hashtag ile paylaşmayı unutmayın. Videonun altındaki yorum bölümünde bana istediğinizi sorabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Afiyet olsun, hoşça kalın.